Dolayısıyla ibadetin rengine göre giriyor. Eğer iman ve ibadet yoksa, Üstad Hazretleri aynada birisini e, renge benzetmiş, birisini de e, camının düzgünlüğüne benzetmiş. E, iman ve amel-i salihi. Yani bir ayna düşünelim. Eğer aynanın camı düzgünse düzgün gösteriyor. E, bir camının düzgünlüğü, eğri büğrü olmaması, düzgün olması. İkincisi de aynanın rengine bakıyoruz. Aynanın demek ki rengi e, eğer kırmızıysa kırmızı gösteriyor, siyahsa hiç göstermiyor, beyazsa şapkası olduğu gibi gösteriyor. E, öyle de insanın da demek ki kalp aynasıyla kainata bakışında iki tane esas var. Birincisi e, iman, ikincisi ameli salih. Birisi demek ki düzgün göstermesi, diğerisi de renkli veya da safi görüp görmemek noktasına bakıyor. Şimdi Cenab-ı Hak kainatı nasıl yaratmış? Bir sergi gibi nihayet kemali, nihayet cemalini gösterir şekilde e, nihayet maksatına hizmet edecek ne yapmış? Kainatı yaratmış. Dolayısıyla kainat içerisinde bizim enfüs alemimiz de Cenab-ı Hak e, cemalinde, kemalinde, kendi maksatlarına hizmet edecek şekilde en güzel şekilde, en mükemmel şekilde yaratmış. Cenab-ı Hak e, insanı kainata mikyas ve mizan sureti yarattığı için insanın demek ki iman ve ubudiyeti nasılsa kainatın enfüse bakışı da öyle, afaka bakışı da öyle oluyor. Şimdi e, ağlayan birisinin kainatı ağlar surette görmesi gibi, gülen birisinin kainatı güler suret görmesi gibi ciddi ibadet eden birisi de kainattaki mevcudatın ibadet ettiğini, enfüsteki mahlukatın da ibadet ettiğini, bütün zerratın ibadet ettiğini, bütün azalarının, hissiyatlarının ibadet ettiğini, Allah'a maksatla hizmet ettiğini görüyor. Ama ibadeti terk eden birisi ise kainattaki demek ki tesbihatı, ibadeti görmediği gibi dahildeki demek ki mevcudatın e, kendi azalarının, kendi hissiyatlarının, zerratının e, ibadetlerini, tesbihatını da göremiyor. Dolayısıyla ibadet terk eden birisi hem hariçteki Cenab-ı Hakk'ın mahlukatına hem de dahildeki e, Cenab-ı Hakk'ın mahlukatının hukuklarına zulmetmiş oluyor. Cenab-ı Hak da e, o hukukları muhafaza noktasında kendi zatına zarar verdiği için değil, e, e, o insanın yaptığı amelin cüziyetine binaen değil, o amelin dehşetli neticelerine göre, yani kainata olan bakan neticelerine, kendi enfüs alemine bakan demek ki e, dehşetli neticelerinden dolayı o zarara düşmemek, o zulme düşmemek için, mahlukatın hukuklarını muhafaza için Cenab-ı Hak ne yapıyor? Şiddetle zecrediyor. O zaman Allah'a demek ki zarar vermiyoruz, kendimize zarar veriyoruz. Kendimize nasıl zarar veriyoruz. Mahluk, e, enfüsü ve e, afaki Cenab-ı Hakk'ın mahlukatının hukuklarını çiğneyerek demek zarar veriyoruz.
Çok güzel. Anladım canım kardeşim.
E, peki bunun bize zararı, evet, bize zararı nedir? Bize olan zararı da şu: sen enfüsteki mülk senin değil, Allah sana elde vermiş, istifade et diye. Hariçteki mülk senin değil, Allah ondan da istifade ettiriyor. Biz hariçteki mülkten istifade ediyoruz, enfüsteki mülkten istifade ediyoruz. Mülkünden da, daimi olarak istifade ettiğimizin zatın e, rızasından uzaklaşıyoruz. Onun gadabını celbediyoruz. Onun hiddetini celbediyoruz. O zaman sen kime zarar vermiş oluyorsun? E, buradaki cümleyle yani kendi elinle kendi evini yıkmış oluyorsun. Yani biri sana mülk veriyor, bu mülkten istifade et diyor. Sen o mülkü istifade eden gadabını celbeden şeyler yapıyorsun. O zaman sen kendi elinde kendi evini yıkmak gibi. Buradaki ev değil de herhalde sadece kendi bedenin değil. Çünkü bütün mülk Allah'ın için sen istifade ettiğin hem enfüs hem de afaki mülk Allah'ın olduğu için e, o mülkünden istifade edemeyecek, o mülkü elinden alacak, istifade ettirmeyecek bir şekilde Cenab-ı Hakk'ın gadabını celbetmek cihetinde ve kendine zarar vermiş oluyor.
Allah razı olsun. Evet, Allah razı olsun Murat kardeşim.
Allah'a zarar vermek, evet, yani elbette rızası haricinde kullanıyoruz. Bu, bu cihet zaten sarih. Yani zarar vermek, hukukları çiğnemek noktasında, mani hukukları çiğnemek noktasında zarar veriyorsun. Diğer iyileme de inşallah bakalım. Muzaffer abi okumak ister misiniz abi?
Müsaitim, okuyabilirim canım kardeşim.
İkinci eylem.
Okuyabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyühel aziz. Allah'a tevekkül edene Allah kafidir. Allah kamili mutlak olduğundan li zatihi mahbubtur. Allah mucit, vacibül vücut olduğundan kurbiyetinde vücut nurları, budiyetinde adem zulmetleri vardır. Allah melce ve mencedir. Kainattan küsmüş, dünya zinetinden iğrenmiş, vücudundan bıkmış, ruhlara melce ve mence oldur. Allah bakidir. Alemin bekası ancak onun bekasıyledir. Allah maliktir. Sendeki mülkünü senin için saklamak üzere alıyor. Allah gani mugnidir. Her şeyin anahtarı ondadır. Bir insan Allah'a halis bir abd olursa Allah'ın mülkü olan kainat onun mülkü gibi olur.
Güzel. Bu ilem külliyatta çok yerlerde evet münasebeti var. Ama en külli olarak dördüncü şuanın birinci mertebe Nuriye Hasbiyesinin hülasası. Birinci mertebe Nuriye Hasbiye uzun. Kaç sayfa? Yaklaşık üç buçuk dört sayfa. Dört sayfayı üstadımız burada bir paragrafta hülasa etmiş. O zaman bu ileme şöyle bakabiliriz. Allah'a tevekkül edene Allah kafidir. Bizim niçin Allah'a tevekkül etmemiz lazım? Yani niçin sualini sanki bir cevap gibi. Hasbunallah ve nimel vekil. Ben demek Allah'a dayanıyorum. Niye Allah'a dayanıyorsun? Niçin yani seni Allah'a dayanmaya sevk eden sahipler nelerdir dersek, burada her bir Allah, Allah, Allah dediği, burada birkaç madde Allah'a demek bir tevekkül etmeye götüren, Allah'a dayanmaya demek ki sebepler üzerinde durulmuş. Birinci mertebe Nuri Hasbiye'de daha fazla e, o, orada da hem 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 diye orada o diyor. E, en sonunda şeyde. E, tamam ben saymadım herhalde e, on iki tane var. O on iki tane demek ki hem hemlerle e, bize Allah'a demek tevekkül etmeye, Allah'a dayanmaya sevgiler sebepler üzerinde durulmuş. Burada da bazı demek ki mühim noktaları hususan nazara vermiş. Okuyalım inşallah. İlem eyyühel aziz. Allah'a tevekkül edene Allah kafidir. Hasbunallah değil mi? Ben demek ki Allah kafidir. Niçin demek ki Allah'a tevekkül eden Allah kafidir? Yani sebeplerini sayıyor. Allah kamil-i mutlak olduğundan bir saati mahbuptur. Şimdi insanın fıtratında niyasi bir muhabbet var. Eğer demek ki Allah tanımayınca bu zaman muhabbeti ne yapıyor insan? Kendisine döndürüyor. Bu birinci mertebeyle beraber düşünürsek gökteki güneşi tanımayan birisi on yedi lemada da bu var. on yedi lemada Üstad bu temsili söylemiş. Ee, gökteki güneşi tanımayan birisi aynada gözüken demek ki güneşe muhabbet ediyor. Onu şiddetle seviyor, onu muhafaza etmeye çalışıyor. Ta ki o güneşi kaybolmasın. Halbuki aynada gözüken demek güneşlik, gökteki demek ki güneşe ne yapıyor? Ayna yapıyor. O da aynada güneşin demek devam etmesi neye bağlı? Gökteki güneşin demek tecelli etmesine bağlı. Ee, öyle de demek ki bizim de e, Kalbimizde demek şiddetli bir muhabbet var. Bu muhabbet hissiyatı e, ya kamili mutlak olan, demek hariçteki, demek bizdeki kemalat onun cilvesi olan bir zata vereceğiz veyahut da aynanın kendisine vereceğiz. E, bizdeki demek ki kemalat, oradaki kemalat neydir? Bir sadece bir cilvesidir, tecellisidir. Allah kamil mutlak olduğundan li zatı mahbubtur. O zaman böyle bir zata demek ki ne yapmak lazım? Dayanmak lazım. Ona tevekkül etmek lazım. Allah kamil mutlak olduğundan li zatı demek. Zatında bizzat nedir? Mahbubtur. Allah mucit, vacib vücut olduğundan kurbiyetinde vücut nurları, mudiyetinde adem zulmetleri vardır. Allah mucittir. Eşyayı icat eden, mahlukatı, her şeyi demek icat eden odur. Onun irade ve kudretinin tallukuyla eşya vücuda gelir, vücut alemine gelir. O zaman her şeyi icat eden bir zata e, dayanmak lazım gelir. Ona tevekkül etmek lazım gelir. Ta ki hem kendi demek ki icadımız devam etsin, hem de diğer icat edilenler ne yapsın? Devam etsin. Onların demek devamı e, onu icat eden demek ki zata dayanmak ve tevekkül etmek de mümkün. Diğer tarafta Allah vacib vücuttur. Onun vücudu zatidir, ezelidir, ebedidir, ademi mümtenidir. Tabakat-ı vücudun en rasi, en mükemmeli, en esaslısıdır. Sair tabakat-ı vücut onun nispet, vücuduna nispeten zayıf bir gölgedir. O zaman böyle bir zata tevekkül etmemiz lazım. Vücudu zatı olan, ezeli ebedi olan, ademi mümteni olan, o zaman böyle bir zata isnat edersek, intisap edersek, ondan ne yaparız? Onun vücut nurlarından istifade ederiz. Ama ona intisabımızdan demek ki intisap etmezsek, istinad etmezsek, o zaman o, o vücut nurlarından ne yapıyoruz? Ee, istifade edemiyoruz. Adem zulmetlerine düşmüş oluyoruz. E demek Allah'a tevekkül etmemiz lazım, dayanmamız lazım. Niçin dersek, birincisi demek kamil mutlak olduğu için. E bizim fıtratımızdaki demek ki muhabbetin yegane merci olduğu için ona dayanmamız lazım diyor. İkincisi, Allah demek ki mucit olduğu için, her şeyi icat eden o olduğu için öyle bir zata demek ki dayanmamız lazım, istinad etmemiz lazım gidiyor. Allah vacib vücut olduğu için, tabakat vücudun en rasi, en esaslı, en mükemmel olduğu için, e, ezeli, ebedi olduğu için, vücudu zatı olduğu için demek ki e, ona yaklaşanlar da onun vücuduna istifade ettiği için ona tevekkül etmek lazım gelir. İkinci sebep. Üçüncü sebep, Allah melce ve mencedir. Demek ki iltica etmemiz lazım gelir. Demek ki e, necat verendir. Kainattan küsmüş, dünya zinetinden iğrenmiş, vücudundan bıkmış ruhlara melce ve mence odur.
O zaman e, öyle demek musibetler var, belalar var, zevaller var, fıraklar var, ölümler var değil mi? Bunlar ne yapıyor? Bizi kainattan küsmeye, dünya zinetinden iğrenmeye, vücuttan demek bıkmaya götüren şeyler. O zaman kime iltica edeceğiz? Demek ki kime tevekkül edeceğiz? Kime dayanacağız? O, o zevallere, fıraklara, musibetlere, belalara karşı iltica edeceğimiz, onlardan bize necat verecek bir tek zat var. O da Allah. O zaman ona dayanmamız lazım, ona tevekkül etmemiz lazım diyor. Üçüncü sebebi de buymuş. Demek ki bizi kainattan küsmeye, dünya zinetine iğrenmeye, vücuduna bıkmaya sevk eden saiklere karşı iltica edilecek, necat verecek merci Cenab-ı Hak olduğu için ona dayanmamız lazım gidiyor, ona tevekkül etmemiz lazım gidiyor. Üç. Dördüncüsü, Allah bakidir. Alemin bekası ancak onun bekasıyladır. Ee, dördüncü sebep buymuş. Demek ki eşya fenaya gidiyor, ademe gidiyor. Baki olan sadece Cenab-ı Hak. Bekaya gitmenin, diğer mahlukat için bekaya gitmenin bir tek yolu var. O baki olan zata intisap etmek, ona dayanmak, ona tevekkül etmek. O zaman onun bekasına istifade etmek, onun bekasıyla beka bulabilmek hem kendi bekamız hem mahlukatın bekası. Ancak ona intisap etmekle, dayanmakla olduğu için Allah'a tevekkül etmek lazım. Dört oldu. Beşincisi, Allah maliktir. Sendeki mülkünü senin için saklamak üzere alıyor. Demek ki Allah sadece mülkün sahibi zaten o. Ee, bizim için demek ki muhafaza etmek istiyor. O zaman o mülkün demek ki muhafaza olması için yine Allah'a ne yapmamız lazım? Tevekkül etmemiz lazım. Allah gani munidir. Her şeyin anahtarı ondadır. Allah ganidir. Bütün mülkün sahibidir. Gıda sahibidir. Hem de isterse senin mülkünden istifade ettirir. Seni zenginleştirir. Hem ganidir, kendisi zengindir. Hem de isterse ne yapar? Zenginleştirir, bizi zenginleştirir. Munidir. O zaman istifade etmenin yolu ancak demek ki ona tevekkül etmekle, ona istinad etmekle, intisap etmekle mümkündür. Onun için demek Allah'a tevekkül etmemiz lazım, ona dayanmamız lazım diyor. Bir sebeple bir insan Allah halis bir Rab olursa Allah'ın mülkü olan kainat onun mülkü gibi olur. O zaman bütün mülkünden, Allah'ın mülkünden istifade etmek, bütün vücut nurlarından istifade etmenin yolu Allah'a tevekkül etmekten geçiyormuş. Allah'a dayanmaktan geçiyormuş. Onun için hasbunallah ve nimel vekil.
Demek bize tevekkül etmeye, Allah'a dayanmaya sevk eden saikler, demek ki Cenab-ı Hak kâmil mutlak olduğu için ona dayanmamız lazım geliyor. Bize kâfidir dememiz lazım geliyor. Allah mucit olduğu için, vacib vücut olduğu için e, Allah bize kafidir dememiz lazım geliyor. Allah hakkı demek bize sıkıntıya sokan şeylere karşı melce, mence olduğu için e, Allah'a dayanmamız lazım. Allah kafidir demek lazım geliyor. Yine bizim ve bütün mahlukatın bekasına kazanmak, Allah'ın bekasına intisaptan geçtiği için e, Allah bize kafidir dememiz lazım geliyor. Yine Cenab-ı Hakk'ın mülküyle zenginleşmek için, onun mülkünden, onun mülkü bizim mülkün olduğu için istifade etmek için yine Allah'a tevekkül edip intisap etmek lazım geliyor. Evet, bu sebepler bize demek ki Allah'a dayanmaya, tevekkül etmeye demek ki götürecek sebeplermiş. Evet, bu ilem için abilere söyleyeceği şeyler var mı? İkinci ilem. Üstad bunu dördüncü şuada daha geniş üzerinde durmuş. İnşallah dördüncü şuada abiler okuyalım demişler. Zaten okuyacağız, sıraya koyacağız. Birinci mertebe Nuriye Hasbi e, bu üstadın bu paragrafta söylediğini daha geniş olarak her bir cümlesini bir paragrafta izah ederek ele almış.
Abi bunu <clears throat> İhtiyarlar Risalesi'yle münasebeti kurabilir miyiz? Bir cihetle.
İhtiyar Risalesi'nde bu hasbiyelerin şeyi var, hülasaları var, fihristi var.
Hı.
Orayla mı abi?
Yani yani İhtiyar Risalesi'nin umumi olarak yani o,
Umumi olarak.
evet yani hani vücudundan bıkmış ruhlara melce ve mence demesi hususen mesela.
Tabii. O, o bir maddesi.
Evet.
Evet abi. De yani kainattan küsmeye, dünya iğrenmeye götüren şeyler nedirse zevaller, firaklar, zeval firaklar, ihtiyarlık, hastalık, musibetler bunlar oluyor.
Evet. Evet.
Onlar da Üstad burada, burada bir paragrafta almış yani. O bir paragrafı. Yani Allah tevekkül etmeye götürecek yani.
Evet.
Allah, Allah onlara niye vermiş? Adeta demek ki bir ata demek, kamçı vurulup maksada sevk etmek gibi Allah o şeylerde bizi dünyadan, kainattan küstürmesi, dünyada iğrendirmesi hasbunallah dedirtmek içinmiş.
Evet.
Allah tevekkül ettirmek içinmiş.
Evet. Evet.
Evet.
Yoksa biz e,
Başka maddeler de var. Bir maddesi o.
e, yoksa biz e, o zaman aklımıza gelmez Cenab-ı Hakk'a iltica etmek gibi bir his uyanmaz değil mi abi? Yani yoksa Cenab-ı Hak haşa burada bir haksızlık veya zulüm yapmıyor. Yani bizim e, fıtratımız icabı biz kendimiz bunu bulamıyoruz. Ancak böyle bela ve musibetlerle bir kamçı vazifesi gördüğü için Cenab-ı Hakk'a e, işte rahmetine, merhametine, ilticaya bir sebep oluyor. Yoksa bize kalsa e, hiç öyle bir şey düşünmeyiz.
Evet.
Doğru. Evet abi. Ee, o da ne yapıyor? O, ha, o halet Allah bana kafidir.
Hı hı.
Kainattan küstüm, dünya zinetini iğrendim ama ben o küstüren, iğrendiren şeylerden beni kurtaracak kim var? Allah var. O zaman hasbunallah, ona dayanıyorum dememiz lazım diyor.
Evet.
Allah rızası için El Fatiha.